Sola dön. Nazocuğum.
Canım.
Bir merhaba der misin? Sola döneceksin sonra gene.
Merhaba.
Merhaba. Hayır. Sola dedim.
Biliyor, yol verdim adama. Bak nasıl geziyor, görüyor musun? Ayağıma bak. Nasıl geziyor.
Ne, böcek mi? Bir şey olmaz.
Örümcek.
Beachlere hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım. Saçlar hazır mı?
Her şey hazır.
O hazır mı?
<laughs> Onu bilmiyorum, hiç emin değilim. <laughs> Olmayabilir.
Ay ya. O ne kızı kucağındaki kocaman oyuncak?
Köpekçik.
Ay uyuyor bak, uyuyor.
Yani uykusu gelmiş. Uyku mu geldi?
Bütün gece uyumadı, şimdi gözlerini kapatıyor.
Onun karnı aç.
Hazır mısın abi?
Ben hep hazırım. Daima.
Damsız girilmez mi? O ne la?
<laughs>
Oha, şok oldum. Ben şok oldum.
Ben olmasaydım giremeyecektiniz yani.
Benim damım yok.
Tamam, ben kapsıyorum. Defne senin damın.
Ay yarabbim ya Resulallah. Böyle şeyler de mi? Cırcır böcekleri car car ötüyor, görüyor musun?
Hı?
Cırcır böcekleri car car ötüyor. Güzel miyiz?
Bilmem, güzel mi?
Kayra Beach'teyiz. Beyaz tenine güneş değecek, mutlu musun?
Çok.
<laughs>
Ne zamandır bu anı bekliyordum.
Bir yıl sonra. Güzel yer ha?
Güzel güzel.
Ben sevdim.
Yani salaş hoş bir yer değil.
Evet. Salaş mı?
Değil mi?
Salaş değil, salaş değil. Abi keyif stres hani.
Yani. Ama güzel, kötü değil.
Evet. Ağaçlar dolu, zeytin ağaçları dolu. Arkamdaki ne ağacı? Elma mı?
Elma, elma, elma.
Elma ağacı, yeşil elma. Çok güzel. Şurada da şeftali var.
Kayısı olmasın? Kayısı evet.
Hemen gidelim kontrol edelim.
Şeftali mi?
Kayısı galiba.
Ay böcek var üstünde.
Normaldir. Doğal yetişiyor. Ayvalık tostlarımız oluyor. Şu sinek de olmayaydı iyiydi. Tabii Nihat abiciğiminkisi bambaşka. Ay, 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 ay. <clears throat> Tostlarımız hazır. Şimdi çay alacağız ve yiyeceğiz.
Birisini arayıp geleceğim dedi. Ondan sonra seni aradım işte dedi. Abi kablosuz var dedi. Cuma'ya kadar yaparız. Dedi. Tamam dedi. İşte bir cuma
Olması gerek.
Kimse.
7 mesela.
Hayırdır?
7'ye geçeceğiz. Saat 7 anladım ben.
Çok güzel bir yeşillik. Ay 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 ay. Kayra Beach'teyiz. Güzel bir yermiş. 5 aydır Dikili'deyim, ilk defa bir beach olarak plaja geldim. Gayet hoşuma gitti. Ne yapıyorsun lan? Kış.
Hello. Defne. Kız yüzüne sürüyorsun gözüne. Dikili hemen şuradaki dağın arkasında kalıyor. Buraya 10-15 dakika bir mesafede. Dikili'ye en yakın beachlerden biri. Gayet güzel. Hemen şu iskelenin ardındaki sınır. Orası da Korsan Beach. Korsan Beach bir beach değil zannedersem, bir piknik alanı diye düşünüyorum ama yine plajı da var. Çimenler var. Orada masa sandalyeler var ama hiçbir şezlong göremedim. Büyük ihtimalle tam bir piknik alanı orası ama gayet hoş. Orada kayalıklar da olduğu için deniz sanki daha bir parlak, daha bir turkuaz, daha bir güzel gibi duruyor. Böyle bir videoda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Daha bir berrak bir su. Çok iyi. Çaresi var mı aşka? Kalbim bir başka. Sen bir Ne sen bana yar, yar bana. Oo. Nazo. Yukarıdaki evde yaşamak ister miydin Nazo?
Efsane taş evde.
Aman Allah'ım. Oo.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Niye gözlüğünü taktın? Beğendin mi denizi?
Çok çok güzel ya.
Dikili'ye taşınacağım mı?
Yok o kadar değil ama ziyarete gelinir.
Gel gel beklerim. Kapımız açık.
Yaz kış gelirim artık ben.
Abo. O kadar da sık değil. He Jale? Erkek çocuklarına laf mı geçirebileceğini düşünüyorsun?
Ya.
Hadi taşlarınızı alın gelin.
Değil mi Nazan?
Çok zor.
Evet.
Ne kadar şey ki buraya turist sayısı daha çok geliyor gibi aslında yani.
Turuncu görünüyor. Evet. Ama açık havada insanlar, sanırım onun çok büyük etkisi var.
Kışın o yüzden daha fazla çoğalıyor ya, herkes kapalı ortamda.
Şu şey mi demek? Mavi bayraklı plaj mı demek bu?
Aha, mavi parmak. Parmak.
Evet. 2019'da almış.
Temiz ya, temiz, temiz. Bu plaj var mı bilmiyorum tabii. Yani göründükten sonra
Tehlikeli yürüyüşler buralar. Huu, çok tehlikeli.
olabilir.
Siz de mi gidiyorsunuz?
Var mı sende? Ne kadar var?
Bende 42 var galiba.
Ha.
Bunlar Kayra Beach paraları. Bunlarla şimdi bira ve kola alacağız. He?
Bira içeceksin.
Yok. Ben kolamsı bir şey. Ben ne içeyim?
25 demiş.
Ay hiç Sprite içmemiştim uzun zamandır. Ben de bir tane Sprite alayım.
Çekecek mi?
Evet, 10 Kayra parası. Teşekkürler.
Şuradan çıkalım ya bir daha.
Tamam. Oo, deniz coştu ha.
Evet. Ama genel olarak dalgalı.
Evet.
Çok olmasa da.
Dönmeden bir tohum vardı, onu alacağım şimdi. Bunun ne olduğunu bilen var mı bilmiyorum. Bunun adı kapari. Büyükçe oluyorlar. Meyvesi de şu kapari meyvesi. Bunun tohumlarını alacağım. Sonra bahçemde yetiştirip turşusunu kuracağım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yol kenarlarında bulursunuz zaten bunu. Şurada bir yerde görmüştüm. Evet, tam burada açık bir tane var. Gördüğünüz gibi içi tohum dolu. Bunu kurutup tohumlarını bahçeme atacağım. Dikenli, bayağı bir diken var. İnsanın elini acıtıyor. Şurada da açmış bir tane var. Gördüğünüz gibi. Bunu alacağım. Bir tane de bütün haliyle bunu. Bunları inşallah yetiştirebilirim. Şurada da var bir tane. Çok güzel. Bir sürü var burada. Evet, dönüş başlasın. Zeytin taneciği. Zeytin.
Bu zeytin ağacının altından hiç kalkasımız gelmiyor. O kadar güzel ki. Efendim zeytin ağacı gibi aziz olun. Hoşça kalın. Plaj bitmiştir.
Olmuş.
Plaj bitmiştir. Memnun kaldınız mı?
Biraz yorulduk.
Ne yaptın?
Yattım ama ne yapacağım?
Vallahi.
Sürekli yattım.
<laughs> Nazo memnun musun plajdan, Kayra'dan?
Çok çok güzel.
Ben de memnunum o zaman. Güzeldi evet. Oy kediş var burada bir tane. Kuşum. Minik kuşum. Ne haber? Aşkım. Ne yapıyorsun? Oy. Maşallah. Aferin.
Sezer gel kızım.
Güzel bir gündü. 4 aydır buradayım. İlk defa geldim Kayra Beach'e. Güzel. Zevkli bir yer. Yalnız köpeğimi getiremedim. Maalesef köpek kabul etmiyorlar. O konu biraz benim için sıkıntılıydı. Eve bıraktım. Köpeğimle geldim. Ne yapabilirim başka? Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Defne Hanım iyi uyudunuz ha. Çok güzel uyudu.
Bak bak nasıl oynuyor.
Evet.
Düşmüş kafası acımış.